Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mersin vlog çekeceğiz. Tatil vlog yani. Bugün yani yarın aniden çıktı aslında bu, yoksa gitmeyecektik. Mersin'e gideceğiz. Anneannemin yanına. Ve çok fazla gezeceğiz dedi annem. O yüzden ben de bunu size çekmeliyim dedim. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Ve başka ne tür videolar istiyorsanız onları da şey yazın işte, dilime dolandı. Yorumlara yazın. Şimdi valiz hazırlıyorum. Görmüyorsunuz. Valiz hazırlıyorum. Kombinim şu an böyle. Neyse, yarınki kombinimi hazırladım zaten. Yarınki kombinim bu olacak. Beni böyle göreceksiniz. Arkadan çok güzel duruyor. Ama şimdi çekemeyeceğim. Dur. Arkamda şöyle. Bu arada yeni dolap yaptırdık. Onu da göstereceğim. O zaman videoya geçelim. 3, 2, 1, geç. Arkadaşlar bugün Mersin'e gidiyoruz. Ama size bir şey söylemeyi unuttum. Anneannem gideceğimi bilmiyor. İlk önce annem gelecek. Sonra ben 1-2 dakika sonra zil çalacağım. Anneannemin tepkisini çok merak ediyorum. Onu da size çekeceğim. Havalimanına giderken tekrar kaydı açacağım. Uçağa geldik. Onu çekemedim. Uçağa geldik. Çekiyorum ben. Şey mi çekeyim anne? Kameraman mı çağırayım? Kameraman mı çağırayım? Bir de bunu tutması.
Vallahi bayram açmadık daha ya. Bayram için açmadık. Daha 16'sı 17'si gibi ararsan ben bayram için listede belli değil. Şu an rezervasyon almıyoruz bayramlara. Aynen. Aynen 17-20 arası ararsan daha sağlıklı olur. O zamanlar açacağız. 1500 lira civarında olur.
Bitti dedik, gene gitti. Gidiyoruz burada. Arkada kaldı. Kontrol. Nerede bekliyoruz? Anne. Hiç önemli olmadı.
Yukarılara bak, 25 A, 25 A.
Yolcuların, bagajın, kargonun ve yakıtın konumu uçağın emniyetli bir şekilde kalkışını etkilemektedir. Bu sebeple boarding kartlarınızda yazan yer numaralarını
Uçak sürmek de
Çok güzel.
Geliyor.
Geldik sonunda. Ne düşünüyorsun anne?
Rahatlamış hissediyorum.
Kolyenin çok güzel oldu.
Miloş'la çok gezdik buraları ya. Canım benim çok tatlı geziyor. Yazın gelelim de bol bol oynasın.
Aa, hatırlıyorum. Şu heykel ne acaba? Neyse. Nerede ineceğiz? Ne zaman ineceğiz?
Şimdi ineriz.
Güzel duruyor demin.
Да, что-то у меня только
Şimdi anneanneme haberi yok. Geleceğimden sadece annemin Mersin'e geleceğini sanıyordu. Ama şimdi bir iki dakika sonra gideceğim. Annemler şimdi gitti. Bir iki dakika sonra gideceğim. Çalacağım kapıyı ve sürpriz. Kapının şifresini unutmamam gerekiyor. Tamam. Hadi ya. Hiç sabırsızım. Hadi, hadi, hadi. Gideceğim, dayanamıyorum. Ay, valizle de çok zor. Ay, şifreye gireyim. Oh, unutmamışım. Neyse, oturayım burada biraz bekleyeyim. Aa, bir dakika, ayna var.
Şimdi annemle anneannem namaz kılıyor. Bugün bir şey yaparsak gene kamerayı açacağım. Bugün foruma gidebiliriz büyük ihtimal. Yani evden dışarı çıkacağız olursa kamerayı tekrar açacağım. Bay bay.